Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. 24 Kasım bizleri yetiştiren, bugünlere gelmemizi sağlayan saygıdeğer emektarlarımızın günüdür. <clears throat> Böyle bir günde bizleri yetiştiren öğretmenlerimizi, ölenleri rahmetle yad ederken onları hatırlar ve minnetle anarız. Öğretmenlerimiz bizlerin yollarını aydınlatan birer kandildirler. Onların öğrettikleri ile yolumuzu bulur, geleceğimizi kurar ve vatana, millete hayırlı bireyler oluruz. Öğretmenlik oldukça fedakarlık ister, sorumluluğu oldukça ağırdır. Öğrenci yetiştirmek uzun ve yorucudur. Bu nedenle öğrencilerin kalbinde öğretmenin yeri farklıdır, en güzel yerdedir. Bu değerli öğretmenlerimizin hem bilgilerini hem sevgilerini bütün samimiyetleri ile öğrencisiyle paylaşırlar. Öğrencinin hata ve yanlışlarında en uygun dille uyarır, bir nevi sırdaşıdır. Öğrencisinin başarısı onun en çok mutlu eder.